Hünkârımız hemen Hatice Sultan'la ilgilenecektir. Tez zamanda haber gelir, meraklanmayın.
Validem? Validem geçti, üzülmeyin artık.
Hatice'mi getirdin mi?
Mahsur kalmış, lakin içiniz rahat olsun. Ben birazdan ellerimle gidip getireceğim Hatice'mi. Hürrem, şehzadelerim nasıllar?
E, seninle gelmediler mi?
Mustafa huysuzlandı diye ben onları önden gönderdim. Çoktan burada olmaları lazımdı.
Eyvahlar olsun!
Nerede kaldı Mustafa'm? Neden getirmiyorlar?
Hemen gidip öğreneceğim sultanım, merak etmeyin.
Validem? Mustafa'm nerede?
Hürrem dün şehzadeleri de alıp aslanımdan evvel ayrılmış Edirne'den.
Nerede Mustafa'm?
Sakin ol. Her yerde arıyorlar. Bulup getirecekler.
Sultanım.
Yatıralım.
Gülfem.
Buradayım sultanım.
Bebeğim. Hürrem.
Büyük felaket sultanım. Sağ salim kurtulmamıza dua etmek lazım. Hürrem. Bebeğime ne oldu?
Sultanım. Bebek cennette.
Sultanım.
Aç değilim. Sen çocukları doyur. Kırımlı nasıl?
Hekimle matrakçı yanında. Şimdi daha iyi galiba.
Süleyman. Süleyman.
Hürrem! İyi misin? Şehzadelerim nasıl?
Şükürler olsun. Kurtulduk.
Hatice'm?
Herkes yukarıda.
Hünkârım.
Baba.
Mustafa'm, Mehmet'im. Hatice'm?
Baskından kaçmaya çalışırken merdivenlerden düştü. Allah'tan sultanımız kurtuldu. İyileşecek. Lakin
Hünkârım, bebeğimi öldürdüler. Kaybettim onu.
Bu ilaç ağrını kesecek ki bir lokma uyuyasın.
Nasuh Efendi, burada kalmayalım.
Hı.
Beni hana götür.
Bugün burada duralım da yarına Allah kerim.
Gidelim ne olur.
Gideriz hadi. Hünkârım.
Hünkârım.
Yorma kendini. Sana burada iyi bakacaklar, merak etme.
Hünkârım, Leo hemen hana gidelim diyor.
Kıpırdamayın buradan. Biraz düzelsin öyle gidersiniz. Ben hatunları çocukları alıp saraya dönüyorum. Hekim, hizmetli, her şey var burada. Çekinmeyin, kalın.
Leo memleketine dönecekti. İsyan başlayınca kaldı, yetişti benimle buraya. Ama şanssızlık işte. Hatice Sultanımızın acısına mani olamadık hünkârım. Bağışlayın bizi.
Daha ne yapacaksınız Nasuh Efendi? Allah sizden razı olsun. Siz olmasaydınız nice olurdu halimiz. Ailemi koruyup kolladınız.
Allah onlara uzun ömürler versin.
Amin.
Hünkârım, İsyan eden kul cezalandırılmazsa Yeniçerinin bıyığını balta kesmez. Size ve ailenize bu zulmü reva görenler elbet layığını bulacaktır.
Hoş geldin Hürrem Sultan.
Hünkâr, İbrahim Paşa gelmiş nihayet.
Evet. Hatice'min yası biter inşallah.
Hmm. Rüyalarıma giriyor. Kabus gibi. İnsan unutamıyor o geceyi.
O gece canını hiçe sayarak Hatice'me ve şehzadelerime nasıl siper olduğunu biliyorum. Senin canın da bana aittir Hürrem'im. Seni her türlü melanetten korumak benim boynumun borcu.
Senin canın da benimdir Süleyman. İyi bak kalbime.
Çık çık.